Pasliga'da gecenin maçında deplasman gücüyle Anunnakiler karşı karşıya geldi. Ee, çok çekişmeli bir mücadele oldu. sekiz yedi Anunnakiler galip gelmeyi başardı. Ee, maç sonu görüşlerinizi alalım. Kaptan Halil ile başlayalım.
Ee, bugün bugünkü maçta geçen haftaki maç gibi e, bayağı çekişmeli geçti. Yine bir fark oldu ama maç yine bizim oldu. Ee, son dakikada attığımız golle yine üç puan almayı bildik. Umarım bundan sonraki haftalarda e, galibiyeti almakta bu kadar zorlanmayız. E, tüm takım arkadaşlarımın ayaklarına, kollarına sağlık. Rakibe de ellerine, kollarına sağlık onların da. İnşallah bundan sonra böyle devam edeceğiz.
Tebrikler kaptan. Sözü kime verelim?
İsmail abime ver. İsmail abi konuşsun.
Buyur İsmail, sendeyiz.
Öncelikle ekip arkadaşlarınıza teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Ya güzel maçtı, güzel bir mücadele ettik. Ee, biraz zorlu kazandık ama hak ettiğimizi düşünüyorum. Çok iyi bir futbol ortaya koyduk her zamanki gibi. İlk maçta dediğim gibi e, ilk de olmayacak, son da olmayacak. Rakiplerime başarılar diliyorum. Herkesin de eline koluna sağlık.
Tebrikler, teşekkürler. Azat artık gelsin yani Azat.
Abi Azat bu maç gerçekten harika oynadı. Ben bu kadar güzel performans çıkartacağını düşünmemiştim. Bu maç ben yoktum abi. Ben zaten sakatım.
Geçmiş olsun kardeşim.
Eyvallah abi. Abi dedikleri gibi arkadaşlarım çok güzel oynadı. Gerçekten güzel oynadılar. Karşı takım da çok güzel oynadı. Şimdi haklarını yemeyeyim. Yiğidi öldür hakkını yeme abi. Ama bizim çocuklar kazanmasını bildi abi. İnşallah bundan sonraki maçları da aynı şekilde kazanacaklar.
Tebrikler beyler. Başarılar.
Eyvallah abi, sağ olasın.